Yıl bin dokuz yüz on beş. Gelibolu'da, Conk Bayırı'nda, Anafartalar'da. Ölüm sessizliğindeki soğuk siperlerde dili başka, dini başka, adı, yurdu başka evlatlarla. Kimine vatan, kimine sıla olan bu topraklarda bir devrin battığı, bir çağın bittiği Çanakkale'de bağımsızlık aşkı, vatan sevdasıyla bir millet omuz omuza tek yürek, kadını, kızı, erkeği ile bir destan yazıldı Çanakkale'de.
Ben erini, oğlunu, atasını cepheye gönderen, onlar cephedeyken ocağını tüttüren, tarlasını süren Türk kadını.
Ben Ahmetli köyünden, ellerinin kınası solmamış gelin Aslı. Şehadet şerbetini içmeye yemin eden Ahmet'in sevdalısı.
Ben Mehmetçiğin karındaşı, kız kardeşi, ağzı dualı sultan. Korkumuz olmaz aman vermez düşmandan.
Ben Ayşe Kadın. Cephedeki askere çorap ören, mintan dokuyan. Mehmetçiğin buğday çorbasını, üzüm hoşafını, ekmeğini pişiren.
Ben Melek Hanım. Çiftliğini dördüncü Tümen karargahına bağışlayan, Mehmetçiğe temiz çamaşır, kıyafet tedarik eden.
Ben Safiye Hüseyin Elbi. Seyyar hastanelerde gönüllü hasta bakıcı. Sedye taşıyan, yaralı Mehmetçiğe merhametiyle kucak açan.
Biz vatan sevdasıyla cepheden cepheye koşanların kıymetlisi. İnanç ve azimle Conk Bayırı'nda, Anafartalar'da, Gelibolu'da milli mücadele ruhuyla destanlar yazdıran meçhul askerin Mustafa Kemal'in anası. Bu vatana kurban olsun oğlu, anası, atası.
Ben cefakar anaların kınalı kuzusu kahraman Mehmetçik.
Ben Alçıtepe'de, Ertuğrul koyunda beş manga asker ile Kirte'de süngüyle ölüme giden, dünya gözüyle bir daha oğlunu göremeyen Ezineli Yahya Çavuş.
Ben Seddülbahir'de, Arıburnu'nda tüfek namlusu parçalanınca taşla, kazmayla düşmana karşı duran Bigalı Mehmet Çavuş.
Ben Seyit'in, Ömer'in, Ahmet'in kader arkadaşı. Canların, kanların toprağa karıştığı elli yedinci alaydan Antepli Mehmet Ali.
Ben Rumeli Mecidiye tabyasında elinde kalan tek batarya ve yüreğindeki imanla koca mermiyi sırtlayan Seyit Onbaşı.
Ben Erenköy koyunda boğaza mayınlar döşeyip Bouvet, Irascible ve Ocean'ı sulara gömen Nusrat'ın komutanı Yüzbaşı Tophaneli Hakkı Bey.
Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum diyen Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal'in silah arkadaşı.
Biz Çanakkale Destanı'nın görünmez kahramanları. Canımız, kanımız feda olsun Türk'ün yurduna. Vatanımız, al bayrağımız emanettir Türk'ün şanlı evladına. Ey Türk oğlu, sahip çık vatana, atana, bayrağına.
Destanların yazıldığı bu yurtta, Conk Bayırı'nda, Gelibolu'da, Anafartalarda tarih yazdıran Mustafa Kemal Atatürk'e minnettarız biz bu milletin kahraman evlatlarına.
Emanetin bizdedir. Rahat uyu aziz şehidim. Andolsun ki yurdumun her bir karışında gururla dalgalanacak göklerde al bayrağım.
Geçilmedi, geçilemez şehitler diyarı Çanakkale. Bağlıyız yüzyıllar sürecek şanlı cumhuriyete.